Öyle bir kural var artık.
Tamam.
Ne alakası var lan?
Rezilliğimizi doküment de ediyoruz.
Ha?
Mükemmel.
Tabii oğlum, gelecek ileriki zamanlarda çocuklarıma göstereceğim. Bak böyle iğrenç bir oyun vardı ve biz bunu bağımlı gibi oynuyorduk.
Sonra çocukların sana olan saygısı böyle plummet.
Çocuklarımın bana saygısı olmayacağına ben zaten inanıyorum, merak etme.
<laughs> O bir given.
<laughs> Aynen öyle. O default seçenekle yani şey fabrika ayarlarında olacak o zaten.
Oğlum çocuk yapmak mantıklı bir şey mi ki?
Quando i ricordi svaniscono e l'oscurità vi circonda, trovate la forza dentro di voi.
Abi düşünsene ben... Abi düşünsene mesela ileride böyle çocuğum oluyor ve çocuğum oyun oynamayı falan sevmiyor. <gasps> Disappointment. <laughs>
Ya da çocuğun oyun oynamayı seviyor ama senden daha iyi oynuyor.
Ya o sıkıntı değil. Benden daha iyi oynasın. Çok üzülmem ona.
Sıçtım bok benden daha iyi nasıl oynayacak lan?
Questa pelle caccia come voglio io.
Deme öyle.
<laughs> Çocuğun LoL'de birebir
<laughs> Deme öyle Utkan, boynuz kulağa geçiyor eninde sonunda.
30 secondi alla generazione dei minion.
Çocuğum bir Tekken'de gelsin vs atsın ben de eline vereyim.
<laughs> Gerçekten çok sağlıklı bir bakış açıma geleceğe. How can I use this character? Throw E. Ne yazdım lan?
Minion in azione. Sopravvivere vuol dire non fermarsi mai.
Lux oynaması çok basit abi. Q'yu tutturursan mouse'u adamın üstüne koyup bütün tuşlara basman lazım.
E anche loro. Mio sto sperimentando i limiti dei miei poteri oggi.
Fizet. Arkaya müzik açayım da copyright ye.
Sono tornata più forte di prima.
Senin müziğin bana gelmez ki. Yani botu açıyorsan da botun sesi kapalı.
Bota diyorum. Ne demek botun sesi kapalı? Bohazet.
Bende zaten arka planda müzik var ayrıca.
O Q ne lan? Bakan bakamaz mı ki bakar.
Portate le loro di voi.
Ama Lux tamam skill at dedik sana da adama atman lazım skill hani.
Sürekli onunla da
I mostri sono ovunque.
Tanrı istemezse toprak düşmezmiş.
Lux Q'un sadece iki tane şeye çarpıyor.
Tanrı istemezse insan ölmezmiş. Ama zevk. Kötüsün sanki.
Uno in meno.
No.
Combattere o scappare, ma questa volta non scapperò.
<laughs> Zed bomboş bir flash attı. Zed'cim sen öldün orada ya. Onun kaçabilir.
Ya benim FPS'im niye yarrak yiyor?
Combattere o scappare, ma questa volta non scapperò.
Öldüreceğim ki seni ben. Aa, Tristana'ya nasıl öldüm lan? Rip. Ben Yuumi'ye ölürüm diye düşünmüştüm.
Due in meno.
Anlaşılmaz ya, yetişemedim.
Diku'nun babası sensin. Bulduk seni.
Sono sopravvissuta al vuoto. Ho rifiutato la morte. Non potevo accettare che fosse morta.
Şöyle biraz ballı ıhlamur çok sarıyor ya akşamları.
Mi piace qui. Quasi quasi rimango.
Ama biraz bağlı olacak değil mi? Önemli olan o.
Evet, çok ballı olunca çok tatlı oluyor çünkü.
Trappola luminosa! Il mondo sta cambiando.
Hmm.
Saremo noi a decidere come.
Keşke Tristana'ya dönüp girseydim. Gerçi hiçbir skill'imi kullandım. Yani sonuçta ben de çok da alamadım.
Mal lan bu Zed.
Sei tu la pietra.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Fiora 2 kill verdik. Sonra Yorick Fiora'yı kesti.
<laughs> Tamam işte Yori'ye ekstra gold diye bakacaksın ona.
Aynen.
Ay.
Şey Shyvana bota geliyor. Şurada.
Questa pelle vive su di me e caccia con me.
Abi Zac nasıl hep skill'den challenge yapıyor ya. Mükemmel değil mi?
Hmm.
La mia pelle appare.
Ama Lux beni terk etmeseydin keşke oraya oynardı ama anan yok mu?
Sono tornata per coloro che non ci sono riusciti.
Bekle, senin üstüne atlayacaklar onlar birazdan. Aa, salabilirdin onu, salardım.
Tutti abbiamo l'istinto di sopravvivenza.
Neyse. Tristan öne geçti şimdi, haksızlık.
Ah lan Degra yürüyebilseydim. Ölür mü?
Haksızlık abi.
Ah, 7 canı kaldı.
Questo è il mio scopo. Imparate da me.
Haksızlık abi. Sırf daha iyi oynadı diye niye o önde ki?
Questa pelle è pensata per la sopravvivenza e raffinata dall'istinto.
Lan? COP, roll it down.
State allerta, siate aggressivi.
Ne geldik?
Merhabalar.
Aha.
Anneni sikeyim ama Sarp.
Merhabalar.
<laughs> Ama.
Sıradaki biraz küfürlü ama.
Canı fullendi amına koyayım, öyle şampiyon mu olur ya?
Perdonare è difficile, ma ne vale davvero la pena.
Z bota geliyor.
Oo.
Güzel güzel. Maçta ses güzel güzel. Kaç dakika?
7. dakikadayız.
İyi, ben salak gibi bir tane video yapayım.
Zed yine 3 canı falan kaldı. Tristan'ın da 3 canı var. Ah! Ah.
Aa, ki ki ki.
Memelerimi çok sert sıktım sinirden.
Of.
Ama deme öyle.
Heyecanlandım biliyor musun?
<laughs> Allah kahretsin böyle oyunu ya.
Restate in piedi, non arretrate, colpite con forza.
Birazcık kudurmadım değil gerçekten. İkisinin, birinin 5 canı, diğerinin 15 canı falan vardı Sarp.
Tatsız.
Anlıyor bak. <laughs> Aptal orospu çocuğu. <laughs>
<laughs> Nunu çok akıllı değil.
Evet. Oo, Haydut Sena mı?
Sadece bizde hani...
Sert.
Ne?
Il vuoto non può distruggere un posto dove si
Nunu benim üzerime geliyordu abi.
Oha beyler.
può.
Maçı mı izliyorsun?
Kutuları baga soktum.
Sen bir canavar mısın?
Haydut Sena çıkardım. Bir kutu daha geldi.
Evet.
Program Nami çıkardım. Bir kutu daha geldi. <laughs>
Temiz, temiz.
Aa, şimdi Cassiopeia geldi. Yara yedik.
<laughs> Yedik mi?
Sono tornata alla caccia,
<laughs>
Yedik.
ma rimarrò
Nami oynar mıyım?
Hayır, oynama.
Ama bir şey değil mi? Program Nami açılır ya.
Herkese bir tane taşaklı skinim olsun istiyorum.
Tristana çok sert taşıyacak değil mi?
Yani Tristan sayesinde Borkum bitti.
AD Katarina hala OP mi?
Difendete il nostro territorio, attaccate i loro.
Hı hı. ADS şu an tek aslında mantıklı şey. Yani
Yok hayır, bir değişti zannettim de o yüzden bir ara.
APS böyle squishy şeylere karşı iyi. ADS daha tank uzun fightlara karşı.
Aa, Shyvana arkadan bana sikiş yapmaya mı geliyor yoksa?
Çünkü hayvan gibi yıllanıyorsun ADS'de.
Aa, öldürürüm ki ben onu. Tutarsa öldürürüm. Lütfen! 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 Neden?
Forza, nutri la bestia, o sarai la sua fine.
Geliyorum oraya ama
Oo, onun E resetlendi mi? Gel ama ben hayatta kalırım.
hayatta kal bir şekilde. Geldiğim zaman keseriz. O bende.
E siamo a tre.
Al onu. Bana atlayacak mı? Ha, tamam. Ama şeye dokunmazsan çok mutlu olurum minyonlara. Teşekkür ederim.
Zed geliyor olabilir her an. Dikkatli ol.
Benim manam yok. Ben her türlü ölürüm gelirse sıkıntı yok.
Tamam bir de geri dönmüş.
Şaka gibi amına koyayım.
Qui farò la differenza.
Shyvana'ya W tutturdum. Uçacaktım. Şeyden hız aldığı için yetişemedim Kreb'in şeyinden. Bayağı bir kudurdum hani. Buradan bir plate daha indireyim mi? İndireyim. Sonra da wave'i pushlar. Tekrar wave'i temizlerim.
Un bersaglio in movimento vive più a lungo.
Ölürüm burada. Gayet temiz olur.
Beyler çılgın bir teorim var.
Hadi bakalım. Evrensel mi?
Yok.
Evrensel yani.
Evrensel evren.
Kong vs. Godzilla şeyde olacak. Netflix'te olacak. Ne diyorsunuz?
Aman aman.
Olabilir.
Sinemaya çıkmayacak da direkt Netflix'e çıkacak diyorum ben.
Sinemalar açık olmazsa Netflix'e çıkar.
Una bella giornata per cacciare.
Ki sinemaların açılacağını zannetmiyorum.
Aynen. Bir de şeyden abi adamlar niye durup dururken iki filmi birden eklesinler ki?
<laughs> Eklediler mi şeyde Godzilla King Kong'u?
Aha, ikisini de eklediler.
Kong Skull Island ve Godzilla mı eklendi?
Questa settimana
Yani
Aynen o yüzden.
ho donato una roba mostri che
insanlar biraz backstory öğrensin falan diye.
Evet, aynen.
Aynen aynen.
Yani Netflix'e çıkacak değil de Netflix'e de çıkabilir yani. Sinemalara çıktığı için.
Ben o yüzden Netflix'e çıkacağını düşünüyorum.
Sen neye çıkacak diyordun Utkan?
Bir şey demedim.
Ha. Ya böyle hani eskiden böyle sadece DVD olarak çıkan filmler oluyordu ya. Öyle çıksa hayatta satılmaz.
Aha,
Hani kimse
osservate
aynen.
almaz. O yüzden Netflix en mantıklısı.
e sarà la vostra terra.
Ama hard copy falan çıkartırken.
Bir de şey hani iki tane Godzilla var ya hepsini yüklemişler abi. Kong yüklenmiş, normal Godzilla yüklenmiş. Godzilla King of Monsters falan yüklenmiş. Hepsi gelmiş yani.
Oo.
Ve aynı günde.
E quattro.
Yok kesin, o zaman kesin Netflix'e çıkacak.
Bana da öyle geldi aynen. Green Hornet bu ne abi?
Utkan Zed'in durumu ne?
Oğlum Pacific Rim'in 3'ü çıkabilir mi artık ya?
Pacific Rim'in ikincisi mi var?
Ya birinci o yani okeydi. Kötüydü hatta.
Birinci iyiydi bu arada.
Oh,
İkinci
İki kötüydü de biri iyiydi.
quanto mi sono mancati.
Pacific Rim'in ikincisi mi varmış?
tenezzül bile etmedim.
Şu anda öğreniyorum.
Abi dev robotlar dev yaratıkları dövüyor. Daha ne isteyebilirsin ki? Boş aksiyon işte yani.
Kardeşim Mega Title'lar izlerim yani onun yerine.
Megatrans mı?
Ya Megas ayrı, o ayrı oğlum.
I am Robot.
Megas'ın bir backstory'si var. Bunun yok. Yani
Questo è solo
2092 mi? Aman yarabbim. 2092'de pedal ver ve çorapla mı basıyorsun? Güzel filmmiş gerçekten. Netflix yeni film çıkarmış.
Approfittate dei loro spazi.
2092'de uzay çöplerinin ve gerçekleşmesi zor hayallerin peşinde düşen sıra dışı bir grup. Yani abi çorapla pedala mı basıyor?
Bu kadar.
Dayı. Ne?
Temiz.
Questo posto
Masum bir insansıyı.
lo
İnsansı ne oluyor beyler?
Canavar, yaratık.
Masum bir insansıyı takas etmeye çalışırken.
Human
Hadi buyur.
İnsansı humanoid'in Türkçesi herhalde.
Herhalde. Oğlum çok boş film eklenmiş, yaşasın amına koyayım ya. Uykusuz gecelerde ne yapacağımızı biliyorum.
Şimdi ben... Gerçi karşı takıma Gale Force daha mı iyi sanki ya? Kraken mi Gale Force mu?
Gear Force.
Gale Force mu alayım?
Yok yok, Kraken'e karşı çok tank var.
Bence de. Bana da o mantıklı gelmişti ama oyun inatla Gale Force al diyor.
Oha!
Bilmiyorum.
Neden bir anda 4 kişi oldu abi?
Alış bunlara. Biz botta sürekli 5 kişi oluyoruz normalde.
Ve Nunu neden 500 vurdu abi E'siyle?
Kim?
Nunu.
Ama Lux onu korkutmayacaktın. Aa, temiz tamam. Sıkıntı yok.
<laughs> Allah'tan Zed kötü.
Il mondo
Evet gerçekten yerinde durdu.
noi a decidere com'è.
Öleceksin ki sen. Ölmeyeceksin ki sen. <laughs> Nasıl bir shield'dır aminim?
Nutri la bestia o sarai la sua cena.
Güzel de bota yetişebilir miyim acaba? Neyse. Lux'un farmı almayı tercih ettiğine göre.
Ay ne güzel uykum gelmiş benim.
Aa, çok iyi.
LoL oynayarak tam bunu açacak havamdayım.
İşte bu.
Yani Zac bunu açmasan da alırdık bunu zaten.
Ay iyi. Öleceğim mi?
Az önce 3 tane şuriken hiçbiri değmedi bana, gördün mü?
Yok.
Bir tane Zed'e ölüyordum. Tam ortasında kaldım, hiçbir değmedi.
Dediğimiz gibi Allah'tan Zed kötü. <laughs>
Dur gel gel. Bait bait. Bir şey illa gelir buraya.
Topu, botu tutmak istiyorum ama. Botu tutacağım ben.
İyi tamam git tut.
Ultim yok ki. Ne W attım böyle uzaktan uzaktan.
Sei tu la preda.
Ah. Zac onu tutabileceğine inanmadığım için gelmedim. Hala da inanmıyorum. Zed senin ona düşeceğin çok belliydi ama. E'm tutmadığında geri dönseydin keşke.
Sopravvivere vuol dire non fermarsi mai. E anche il vuoto.
Ah, Cannon'ımı aldı.
<laughs> Sizden.
Ha.
Orhan bence gay.
<laughs> Tüplük piki. Ben hala ehliyet kemerinde gidiyorum ya.
Sono tornata più forte di prima.
Doğrusu o değil lan zaten.
<laughs>
Aa pardon. Emniyet.
Çok sinir bozucu. Çok çok sert o.
Sucuk yumurtadan daha kötü ya.
Sucuklu yumurtadaki sıkıntı şey, onu düzelttiğin zaman yumurtalı sucuk oluyor. Onu düzgün düzgün düzeltelim. Uy, bir dakika.
Sì, ce l'abbiamo fatta.
Aynen.
Stupida preda.
Öldün sen öldün.
Çok komik Fiora. Çok komik amına koyayım. Intentional game design.
Al.
Orospu çocuğu kaçla koşuyor bana?
Onları prokladığı zaman uçuyor bildiğin.
Bir şeyle proklamadı. Adam bana bir kere bile vurmamıştı. Yine de hızlandı böyle geldi, E attı. Sırf kendi hızıyla yetişti bana normal.
Yörük yörük geliyorum geliyorum. Devam ki.
Sikik karakter ya.
Oğlum girsene lan, neyden korkuyorsun? Aa mal lan bu.
Yörük değil mi? Biraz.
Var yani adamın iflahını sikti. Yarı cana indirdi. Ondan sonra döndü kaçtı lan.
Timore, paura.
<laughs> O satisfaction ona yetti hani.
Qualunque sia il l'unico stimolo è l'esperienza di sopravvivenza.
İflahını siktim mi? Tamam bana yeter. Uy. Ha.
Oğlum Zac niye ona giriyorsun tek başına?
Tek başına değil usta, biz de buradayız.
Ay.
<laughs> Zed'le zaman kaybetmeye değeceğini düşünmüyorum ama.
7.
Şunu bitireyim. Zed'i bırakmayalım ya. Farm yapıyor.
Hayır ya, az canlı. Ben dedim yani benim gitmeme gerek yok. Onlar keser herhalde onu.
Herald'ı mı alsak?
Sfruttate le loro debolezze.
Bunu keser misin? Oha.
E'si 574 vurduğu için kesemem.
Sen
Zeke ne oldu? O da mı öldü?
Beni bekle, beni bekle, beni bekle.
O kadar burstlenmeyi beklemiyordum şimdi, yalan olmasın.
Oha, öldüm ama.
Ölmeye de devam ediyorsun. Lux da yardımcı olmadı pek.
Ya abi <laughs> adam sadece E attı bana ve 1K vurdu.
<laughs> Zed öldü. Evet, Shyvana bana sıkıntı olacak gibi durmakta.
Immaginate un posto dove è sempre notte, sperando in un'alba che non verrà mai. Io non devo immaginarlo.
Ama Tristana'yı öyle dümdüz yürüyerek nasıl öldürebilirsin ki?
Ah be, bir tane Q atayım.
Selam.
AP Shyvana ölmemiş miydi ya? Gerçekten bu adamlara kaybedersek üzülürüm ya.
Ho problemi. La tua gloria è stata
Drake mi var? Varmış. Drake'i alalım. Drake'i alamayalım. Ya siktir amına koyayım. Flash atmak istemiyordum da. Onu yanlışlıkla attım.
Ama onun arkası var çok fena.
Le rovine di queste isole si elevano per distruggerti.
Arkadan Zed geliyor buradan.
Kai'Sa'ya ne alabilirim MR veren? Yani Mav tarzı bir şey gider mi Kai'Sa'ya?
Mav gidebilir. Bitsen de gidebilir.
Wit's End daha mantıklı sanki.
<laughs> Zed'e gerçekten yazık.
I mostri sono ovunque.
Wit's End alacağım. Bakalım nasıl olacak. Wit's End'i değiştirmediler mi? Aynı mı? Yatak gibi 80 Oo. Okay.
Combattere o scappare, ma questa volta non scapperò.
La Vergine viene per te.
Peki niye baron yapıyoruz?
Bilmiyorum, karar verildi ve yapıyoruz.
Şöyle Zac'ten 3 level falan yukarıda hani.
Belki fark etmez. Bak fark etmedi, kaç.
Okey. Malmış ama.
Mi piace.
Ha, ben aldım.
Quasi quasi.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Niye sürekli Ghostbuster rebootlanıyor?
<laughs>
Four female Ghostbusters, the feminists are taking over. I'm an adult virgin.
Bu sefer yarısı erkek yarısı kadın değil mi?
Bir tane kız var.
Aa, yeteri kadar diversity olmadı.
Questa pelle vive solo lì e caccia.
Ama yarıya yarı mı bilmiyorum ben. Yarıya yarı mı?
Abi sayılmaz yalnız. İki kız, iki erkek. Kızlardan bir, erkeklerden biri siyah, kızlardan biri siyah. Öyle olması gerekiyor.
Öyle gelmiş böyle korkarım valla.
Siktir Cthulhu'nun filmi mi çıkacak? Sarar şimdi.
La mia pelle è fredda.
Öyle gelmiş
Allah oradan sevgili Kurtul.
Gli arti
böyle geçecek
Nunu biraz aptal.
prurito.
korkarım valla.
È ora di cacciare.
Sen Fesubhanallah mı söylüyorsun?
Yok mu çaresi dostlar?
Ben topu iteceğim. Ben topu itmeyeceğim.
Sübhanallah. Yok mu çaresi dostlar? Fesubhanallah.
Subhanallah.
Sono tornata per coloro che non ci sono
Oh, param var.
Fiora'nın bende sadece bir level'ı var.
riusciti.
Beni ne kadar siker?
Güzel, güzel.
Bayağı sikiyor, tamam. Paramparça etti beni amına koyayım.
O flash ne yedi lan? Korkarım valla.
<laughs> Efendim?
<laughs> Ne kotillik.
Zek başarısız oluyorsun Zek.
Aga. Neler oluyor?
Zek başarısız oluyorsun. Minyon aldı Zek.
Abi aramıyorum bu masa.
Fesubhanallah. <laughs> Oyunu bitiriyoruz galiba bir yandan da.
Quando ero una bambina avevo paura del buio e di ciò che ci si nascondeva. Che stupida. Ora ho una casa.
Allah. Lan mouse'um niye buranın ekranından çıkıyor?
Full screen LoL oynamamanın zararları.
Questo non finirà mai.
Öyle dediğim bakma, benimki de full screen değil.
Per te è giunta l'ora del rituale.
Yorick alırsın onu sen. Ah!
Tutti abbiamo l'istinto di sopravvivenza.
Dur.
Arriveranno. Saremo pronti.
Ne yaptım bilmiyorum.
Questo è il mio scopo. Imparate da me.
<laughs> Bu nasıl bir chat amına koyayım? This game is real.
<laughs> Biz
Questa pelle è pensata per la sopravvivenza e raffinata dall'istinto.
o beni öldürür ya, değil mi?
Sina peki sen niye mutlusun?
Squarciatore.
Ben niye mute'luyum lan? Ben farkında değildim mute'lu olduğumun.
Yalan söyledim. HBO Max'ta olacakmış.
Rip. Belki Netflix'e ve HBO'ya öyle bir şey yapabiliyorlar mı?
Yapabilir. Yani Netflix para verip alırsa olur.
Diğer filmlerini koymazlardı o zaman herhalde.
Yani genelde onlar hayır.
Ama şey Dune falan da HBO Max'a çıkacakmış.
Kim?
Genelde exclusive yapmıyorlar mı?
Dune. Yapabilirler, şu an öyle bir şey demiyorum.
Filmini alırım ama exclusive yapacaksan mantığıyla mı diyorsun?
Hı hı.
Ya şey var, 20 tane isim geçiyor, tamam mı? Trailer ismi geçiyor.
Io sono sono.
Hepsi en son HBO Max diyor. Yani theater'lar ve HBO Max'ta diyor. Ama ben HBO'nun bu kadar zengin olduğunu düşünmüyorum şahsen.
HBO zengin canım. Game of Thrones'dan özellikle sonra bayağı para kaldırmışlar.
Ne abi? Ya Game of Thrones var, Ballers var. Başka neyi var ki adamların?
Bir sürü şey var.
Süper süper iyi yani.
HBO eskiden beri en fazla şeyin olduğu kanal yani.
HBO Network var mı?
State allerta, siete aggressivi.
Evet. Hiç izlemedim HBO'dan bir şey, o yüzden pek bir şey bilmiyorum.
Bir dakika.
Ne keşfediyor acaba?
Perdonare è difficile, ma ne vale davvero la pena.
Aa,
Godzilla vs. Monkey.
Restate in piedi, non arretrate, colpite con forza.
O birini öldürdü mü orada gerçekten?
Lux'ı öldürdü. Şu heal'a bak ya.
HBO 140 milyon subscribers diyor.
Conosco molto bene alcuni di questi monti.
Ben bot yapayım.
Sono venuta per la partita, ma rimarrò per la valuta.
Netflix 203 milyon.
Ama HBO daha eski. O yüzdendir.
Evet.
Daha eski ama daha zengin mi?
Şeyler mesela işte Saturday Night Live falan filan tarzı böyle eski büyük şovlar da HBO'da.
Alleati dall'oltretomba.
Ha
Tabii tabii adamlar televizyon kanalı sonuçta da.
oyun bitmiş ama.
Şey falan mesela
Devo scavare.
Abi ne bileyim.
George Carlin'in stand-up'ları falan da HBO'da. Yani bayağı büyük kanal.
Bye.